Bu süper kahramanlarının isimlerinin hepsini biliyorsan sen film izlemeyi çok seviyor olmalısın. Hadi kolay seviyeden başlayalım. Superman ikincisi. Batman. Eğer film izlemeyi seviyorsan bu videoyu beğen. Spider-Man orta seviye. Iron Man. Sence bu ne? Wonder Woman. Hangi süper kahraman senin favorin? Yorumlarda yaz. Captain America zor seviye. Doctor Strange. Bu videoyu film izlemeyi çok seven bir arkadaşınla paylaş. The Flash. Eğer ki sonuncuyu da doğru bilirsen abone olmayı unutma. Black Panther. Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlarda yaz.